Efendim, hayat bütün perdelerini kaldırdı. Gönül perdesi hariç. Çünkü gönül perdesi içinden kalkmalı. İçinde acı varsa denizde boğulmalı ki bir daha yüzeye çıkmasın. Ama çıkıyor. Hayat diyor. Yaşamak diyor. Sonra yine acılarla yüzleşiyoruz. Sonra bir de yaşamak denilen bir şey duyuyoruz. Onu yaşamaya çalışıyoruz. Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Ama aldım gitti. Gülünce gözlerin değildi. Belki gönlündü seni bana sevdiren.